Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu iki sürpriz yumurtayı açacağız.
Evet. İki tane iş aldık. Biri ablam, biri benim.
Önce şundan başla.
Şimdi abla sana kendininkini vereyim. İlk sen kendininkini aç. Ben o sırada kamerayı şöyle tutayım. Aç bakalım. Biraz daha.
Şuradan açma yeri var.
Sonra ben de kendiminkini açacağım. O sırada ablam yani normal kamerayı tutuşuna geçecek. Biraz iyi tutmuyor olabilirim. Çünkü ben kamerayı tutmuyorum. Yani. Abla bir şey oldu. Ha, kameranın önünü kapatıyorum. Kamerayı. Evet. Abla sürpriz yumurtayı gösteremiyorum. Biraz alttan aç. Şöyle ben biraz alttan.
Ee, ben biz bunu açıp gelelim.
Açtık.
Evet, açtık arkadaşlar. Ve ben bunu patlatıyorum.
Ben de kendiminkini patlatacağım.
Patladı.
Ama ben jelatiniyle patlatacağım. İçindekiyi dökeyim.
İçinde böyle kedi hologramlı kartı var. Kedileri çok severim.
Ben takayım abla. Sana vereyim öyle. Evet, bu ablamın kedisi. Eskiden bir tane kediciği vardı. Ona benzettiği için çok sevdi. Severek aldı yani.
Merhaba arkadaşlar. <laughs>
Şimdi ben kendimkini açayım. Bu jelatin şey koyayım. Bunların sürpriz yumurtalarını yuva yapabilirsiniz. Veya başka bir şeylerinizi koyabilirsiniz. Küçük oyuncaklarınızı mesela.
Biz bunu BİM'den aldık.
Evet. Şu an misafirlik değil de babaannemgildeyiz.
Ya İstanbul'da.
Kalmaya geldik.
Evet ve bunu açıyoruz.
Ben kendiminkini patlattı.
Patlattım.
Jelatiniyle patlattım. Ben kapağını alıp geleyim.
Ben şu şeyini göstereyim. üç böyle motorlu üç D bir kart çıktı. Hologramlı galiba.
Hologramlı, evet hologramlı.
Arkası bir gece oluyor, bir gündüz oluyor. Siz pek görmüş olamayabilirsiniz. Ve şimdi oyuncağa geçiyoruz.
Evet, şimdi oyuncağı ben alabilir miyim? Evet, böyle tatlı bir köpecik. Ağzında kemiği var. Kemiği çıkıyor mu diye bakıyorum şu an. Çıkmıyor.
Ve bu nasıl yürüdüğünü gösteriyorum.
Güzel.
Evet arkadaşlar, bu da böyle yürüyor.
Ay bu durdu. Böyle bazen donuyor.
Rumeysa, kurar mısın onları? Evet, böyle yürüyorlar.
Ama fazla kuramadık. Ses etmeyelim. Video kameranın durumu.
Bugünkü
Yoksa kapatıyor. Tekrar çekemeyeceğimiz için videoyu basitçe yaptık.
videomuzdan bu kadardı arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.